Gel şöyle.
Bak ablam sevdiğin yemeklerden yapmış abi.
Hadi oğlum biraz yemek ye de iki lokma bir şey geçsin boğazından.
Ne oldu lan eline?
Bir şey yok ya.
Nasıl bir şey yok? Mahvolmuş elin.
Ya ufak bir kaza.
Kavga mı ettin?
Önemli bir şey değil Beşir. İşte arkadaşlarıyla şakalaşırken olmuş.
Karışma sen. Elvan yüzünden değil mi?
Ya abi.
Lan ne abisi lan? Ne abisi? Sağda solda abuk subuk konuştular. Sen de dayanamadın değil mi? Ama sen merak etme. Bu iş burada bitmez.
Beşir artık yeter oğlum, kapat bu meseleyi. Bak başımıza gelmedik iş kalmadı. Bırak ne konuşurlarsa konuşsunlar. Senin canından daha mı kıymetli oğlum?
Ha ben boşuna dayak yedim yani ha? Onca hakareti de boşuna işittim. Herkes yaptığının bedelini ödeyecek.
Bana bak. Bir delilik daha yaparsan analık hakkımı helal etmem sana ona göre.
Ben yapacağımı bilirim. Bu iş burada bitmeli.
Gelirken köyden yoğurt getirdim. Bu bahaneyle de gelip seni yoklarım ara sıra. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Bir şeyim yok.
Elvan, Beşir'in hali hal değil. Bir kenara çekilip kara kara düşünüyor. Rahat durmayacak. Yine bir haltlar karıştıracak. Bundan adım gibi eminim.
Ne yapabilir ki daha fazla? Kapıya izbandut gibi adamlar diktiler.
Beşir'i biliyorsun. Delidir. Aklına koyduğunu yapar. Sen yine de dikkatli ol.
Üf, abla. Bunları dinleyecek halim yok benim.
Elvan. Bak bu işin şakası yok. Rahat durmayacak diyorum sana. Artık Ejder'in gönderdiği yere mi gidersin? Feyyaz'la mı kaçarsın, ne yaparsın bilmiyorum ama... Kaç git buradan. Yeni bir hayat kur kendine.
Hayatta olmaz. Hiçbir yere gitmem.
Elvan.
Abla! Ben bu eve girdim bir kere. Hanımı olmadan da çıkmaya niyetim yok. Ejder beni sevecek. Bereket Hanım bana gelinim diyecek. Göreceksin.
Kız sen hiç akıllanmayacaksın mı? Hanım olmadan çıkmaya niyeti yokmuş. Kız daha dün cesedin çıkıyordu neredeyse evden. Ne çabuk unuttun.
Abla tamam. Hadi sen git artık.
Aman iyi. Bildiğini oku. Böyle kafanın dikine git. Ama zarar gören sen olacaksın demedi deme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.